Beyoğlu'nda iki kişi yolda yürüyen kadını duvara sıkıştırıp taciz etti. Kadının çığlığı üzerine gelen çevredekiler şüphelilere müdahale etti. O anlar güvenlik kamerasına yansırken tacizciler gözaltına alındıktan sonra serbest bırakıldı. Tekrar gözaltına alınan şüpheliler ifadeleri sonrası cinsel saldırı ve kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçlarından tutuklanmaları talebiyle İstanbul Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği'ne sevk edildi. Şüphelilerin üzerlerine atılı suçlardan tutuklanmalarına karar verildi. Saldırıya uğrayan İrem Şan Ağa'nın şüphelilerden şikayetçi olmadığı öğrenildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nü ziyaret ederek kentte yaşanan son olaylarla ilgili bilgi aldı. Yerlikaya yaptığı açıklamada, İçişleri Bakanlığı olarak en temel ilkemiz ülkemizin huzurudur. Ülkemizin huzurunun temeli de kadın temel hak ve özgürlüklerinden, kadına şiddete sıfır toleranstan geçer. Kadınlara şiddet uygulamaya kalkanlara, onların huzuruna kastedenlere rahat nefes aldırmayacağız ifadelerini kullandı.